Lütfen babaannemi çağırsan.
Onu nasıl çağırabilirim? Gecenin bu saati çoktan uyumuş olmalı.
Tamam, o zaman ben onun yanına gideyim.
Nereye gideceksin? Ne yapıyorsun Hena?
Ama babaanne.
Neyin var? Söyle kızım, ne oldu sana? Nesi var?
Ona sor. Bana sorma.
Babaanne bu böyle olmaz, mümkün değil.
Olmaz dediğin ne kızım ha? Önce bunu söyle. Kesin sen ona bir şey demişsindir.
Ben bir şey demedim babaanne. Sor söylesin.
Böyle olmaz babaanne. Bir kız nasıl bir erkeğin odasında kalabilir ki, bu yanlış.
Sen hepten delirmişsin. Seni buraya sebepsiz getirmedi ki o. Ha? Siz artık evlisiniz yavrum. Ha?
Hayır babaanne.
Hamza! Hamza!
Yeter!
Ben gidip bakayım babaanne.
Bırak. Gidip neye bakacaksın? Annenin huyu bu. Olay çıkarmakta üstüne yoktur.
Siz oturun, gidip niçin bağırıştıklarına bakayım.
Gel canım, gel böyle.
Burada olmak istemiyorum babaanne.
Hadi gel. Otur.
Her şeyin bir sınırı var.
Ne oluyor burada?
Burama kadar getirdin artık.
Annemle nasıl böyle konuşursun?
Hamza!
Şimdi sıra bende demek. Ha. Karımla nasıl konuşacağımı mı öğreteceksin? O benim karım, onunla istediğim gibi konuşurum.
Öyle demek istemedim baba ama bunun yolu bu değil.
Annen çok mu doğru davranıyor sanki?
Hamza! Buradan gitmeyeceksin. Ben izin vermiyorum. Burada benim yanımda oturmaya devam edeceksin.
Tamam.
Bir yere gidemezsin. Gitmeyeceksin bir yere. Hayır, hayır gitmeyeceksin.
Şimdi bana söylemek istediğini anladım evladım ama... Sevgili yavrum, esas olan nikahın kıyılmış olmasıdır. Geri kalan her şey dünyevi meselelerdir.
Ama babaanne, insanlar ne der?
Sen kime ne cevap vereceğini düşünme. Ben hala hayattayım.
Peki ya amcalarım, yengelerim ne derler?
Herkes için endişelenmeyi bırak. Sen sadece kendini düşün.
Ne yapmam gerek?
Her ne olursa olsun sen artık Hamza'nın karısısın canım. O kadar. Sadece bunu bil yeter.
O bana acıdığı için beni karısı yaptı babaanne.
Merhamet aşka giden yolda ilk adımdır kızım.
Hayır, ben korktuğumu hissediyorum. Gel odana gidelim babaanne.
Hayır hayır, bu olmaz canım. Senin odan burası artık.
Ama burası nasıl benim odam olabilir babaanne?
Bundan sonra böyle. Bak, Şahcahan bugüne kadar bu kocaman evde sana verecek oda bulamadı. Senin için hep çok endişelendim. Benim kız evladım olmadı. Rabbim nasip etmedi. Ama bir kızım olsaydı eğer...
Biliyorum ki Hena tıpkı senin gibi olurdu. O da beni senin sevdiğin gibi severdi. Ama Hena, canım, sen artık Hamza'nın karısısın. Bu da kıyamete kadar sürecek bir bağ demektir. Bak sana neler getirdim canım. Bak şuna.
Nedir bu?
Sen artık evlisin canım. Elin kolun boş kalırsa bu hoş olmaz. Tamamdır. Bunları güvenli bir yere kaldır. Ben gidiyorum.
E, ne- nereye gidiyorsun?
Bu gece odamda huzur içinde uyuyacağım güzel kızım.
Ne olur benimle uyu babaanne.
Sen gerçekten delisin. İki saat sana o kadar anlattım. Hadi. Bunları odanda güvenli bir yere kaldır. Her zaman özenle ve dikkatle sakla. Al canım. <laughs>
Hamza, hadi oğlum sen odana git.
Ha, babaanne? Babaannem nerede?
Babaannem odasında huzur içinde uyuyor. Gelirken önce ona uğrayıp baktım. Seni uyandırmak istemezdim. Olabildiğince sessiz girmeye çalıştım. Ama yine de uyandırdım. Bu arada... Bu arada orası uyunacak yer değil. Geç yatakta uyu sen.
Ha, hayır hayır.
Hayır derken Hena.
Hayır, hayır demek işte.
Biliyorum Hena, hayır hayırdır. Ne biliyor musun Hena, derler ki her eş hayatta bir kez evet dermiş. Sadece bir kere. Sonrasında ise her soruya verdiği cevap hayır olurmuş. Bu arada niçin üstünü değiştirmedin? Korkma, yok bir şey. Saçındaki çöpü alıyorum. Sabah girdiğin çalılıktan kalma çöpler.
Burada elbisem olmadığı için.
Neredeler?
Aşağıda.
Babaannenin odasında mı? Getireyim mi?
Hayır.
Tamam. O halde... O zaman tek bir çözüm var. Benimkilerden bir şeyler giyersin çünkü böyle uyumana izin vermiyorum.
Artık ben senin iznini aldıktan sonra mı uyuyacağım?
<laughs> Bak, saygın kadınların böyle yaptığını söylerler.
Ben senin karın değilim.
Ne?
Senin karın değilim.
Hena. Annemin evlilik belgelerimizi yırttığını biliyorum ama bu hiçbir şeyi değiştirmez. Bu evlilik Allah katında kayıtlı artık. Ve bu ömrümüz boyunca da sürecek. Biz son nefesimizi verene kadar. Yapma, ağlayacak ne var? Neden ağlıyorsun? Söylesene, neden ağlıyorsun? Allah'ım, gel buraya, gel, gel. Hadi. Hadi. Senin biraz dinlenmeye ihtiyacın var. Tamam mı? Ah, uyuyalım artık. Öyle yorgunum ki. Ah.
Hamza. Hamza nerede? Reis, Hamza nerede?
Odasında olmalı. Başka nerede olabilir ki?
Odasında mı? Hayır, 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 hayır. O odaya nasıl gidebilir? Hayır.
Şahşiyan. Allah rızası için bu gece geçene kadar bekle. Hele bir sabah olsun, bu ilişkiyi ben bitireceğim. Sana söz veriyorum. Uyu şimdi. Lütfen uyu. Hadi lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.